Ya, İklim Adaleti Koalisyonu olarak daha önce de Mezopotamya kervanı sırasında bölgedeki bütün ekolojik kırımı izlemek üzere gelmiştik. E, 21 yılında Cudi e, dağındaki e, ağaç kesimlerine engel olmak için toplu bir gösteri için buradaydık. O zamandan bu zamana bu yolla baktığımızda gerçekten kale çok etkin bir şekilde hala devam ettiğini görüyoruz. Yol boyunca madenlerin, kömür madenlerinin dağları, Cudi Dağı'nı kemirip yuttuğunu gördük. Bu anlamda genel olarak özellikle son dönemde meclisin işte tatile çıkmadan önce bir ay uzatarak torba yasasını geçirdiği dönemde ekolojik yıkım, talan Kürdistan bölgesi için çok e, büyük bir tehlike olarak kapılarını sonuna kadar açmış vaziyette. Barış süreci öncesinde güvenlik nedeniyle ağaçları kesiyoruz dediler e, ve korkunç ya yani Buralar bir zamanlar anı ağaçlarla doluyken şimdi burası gerçekten ağaçların yok olduğu kesildiği bir bölge halinde bu hem kültürel hayatı hem hayvancılığı hem tarım alanlarını yok eden göçe zorlayan köylerin yaşam alanına kesinlikle izin vermeyen ee, bir, bir gerçekten yalnızlaştırma, yok etme politikasının son e, dönemi diye düşünüyoruz. Barış süreci e, sadece silahları e, susması değil, aynı zamanda doğanı illa da halklarla da barışın gerçekleşmesi gerekiyor. Bu bölgenin kesinlikle bir e, yeni enerji sektörüne, maden sektörüne sömürgeci bir açılımla, ee, şirketlere e, peşkeş çekilmesine izin veremeyiz. Ee, halklar bu anlamda yani özellikle Kürt halkı bugüne kadar e, öne büyük bir kazanımla e, barış sürecine e, doğru yürürken e, yaşam hakkını da kadın haklarını da ekolojik bir yaşam toplum yaratma iddiasını da bu eylemde göstermiş durumdalar. Büyük bir heyecanla buradayız. Geleceğin kendi ellerimizde olduğunun farkındayız. Ve her türlü saldırıya, şirketlerin saldırısına karşı dayanışma çok önemli. Toprağımızı vermiyoruz kampanyası Türkiye'nin her yerinde. Çevre örgütleriyle birlikte inşa edildi. Kürdistan bölgesiyle de bu dayanışmanın büyütülmesi ve güçlendirilmesi gerekiyor gerçekten bu yani bir savaş politikasının yarattığı bir he hegemonya, egemen sınıfların böyle yönet politikalarının bir parçası ama 6-7 yıldır ekoloji hareketleri hem Mezopotamya'da hem Anadolu'daki bütün e ekokurum alanlarına karşı birlikte mücadele edebilmek için önemli birlikler oluşturdu. Ekoloji Birliği gibi, İklim Adaleti Koalisyonu gibi. E hem yaşam alanlarımızı koruyoruz hem gezegenimizi geleceğimizi gelecek kuşaklara bırakacağımız e, bir dünya e, umuduyla çok daha fazla ilişkilerimizi güçlendirmiş vaziyetteyiz. Mezopotamya'daki bütün çevre hareketleriyle ortak bir platform kampanya inşa etmeye çalışıyoruz. O yüzden bir önceki dönemin yarattığı bu yalnızlaştırma politikasını her yerde kırmak istiyoruz. Emin olun eee yani ee, şu anda Kaz Dağları'ndaki Cengiz Holding'e karşı mücadele eden bir avuç kadın da kendini çok yalnız hissediyor. Çünkü jandarması, e, askeri polisi her yerde e, maden şirketlerinin, enerji şirketlerinin arkasında koordinatlarla Muğla'ya girmiş vaziyetteler. Bu anlamda bir e, yani bu kırım politikası, eko kırım politikası bir savaş bu yeni bir savaş politikası gibi her alana yayılmış vaziyette ee, yani yalnızlık duygusuyla baş etmenin yolu e, dayanışma çağrısını olabildiğince o çığlığı atmak, o çığlığı duyduğumuzda birlikte yürüyeceğimizden birlikte e, engel olmaya çalışacağımızdan emin olabilir halkımız. Kürt halkının e, yani e, binlerce, on binlerce insanı e, hapishanelerde bir bir özgürleşme ihtiyacımız var. Ana dilinin artık saygı duyulması gereken, eşit yurttaşlık talepleriyle tanınması gereken bir aşamada büyük bir, bir kazanımın eşiğinde aslında Kürt halkı. Bu anlamda barış birilerine hediye edeceği bir şey olmayacak. Biz bu kazanımları ee, hem sermayedarlara kar için bizi e, yok sayan, önemsizleştiren, e, öl ölümüne yatıran e, bu politikaları durduracak olan güç nasıl Kürt halkı kendi tanınma, e, adaleti için e, yıllardır bu mücadeleyi verdi. E, her şey her alanda kadın hakları için, işte e, eşitlik için, adalet için mücadelemiz devam edecek. O yüzden barış. Ee, egemenlerin bize hediye edeceği bir şey değil, zorunlu kaldıklarında masaya oturdukları ama her zaman en azına e, bizi mahkum etmek istedikleri bir süreçte biz bu pazarlığı, yani müzakereyi aslında toplumsal olarak mücadelemizi büyüterek, güçlendirerek kazanabiliriz. O yüzden seyirci olamayız. Ee, onlar bize verecek diye bir beklenti içinde olmamalıyız, talep etmeliyiz, bu mücadeleyi görünür kılmalıyız ve bütün halkların ortak çıkarları, e, bu şirketlere karşı ortak mücadeleden geçtiğini bilincinde olarak, farkında olarak bu bölme siyasetini, bölen siyasete karşı kolektif aklı güçlendirmek zorundayız artarak devam edecek. Biz bu tehdidin artacağını düşünüyoruz. Yani eee Kürdistan'da da daha çok artacak. Barış söylemi altında e, bir dönemler güvenlik nedeniyle kapatılan bu alanlar, ormansızlaştırılan, ağaçsızlaştırılan bu bölgeler şimdi ser, yani servayeye hediye edilip eee işte maden çıkarmak, yerin altını üstüne getirerek Zengin, bir avuç insanı zenginleştirmek için kullanılacak. O yüzden e, ortak mücadeleden başka şansımız yok. Yani düşünün iklim krizinin e, gelecek 10 yıl içerisinde artık yaşanamaz hale gelecek bir eşik atlayabilecek bir dünyada yaşıyoruz. Ve bu sorumluluğu hep birlikte e, birbirimizle e, el ele e, omuz omuza mücadeleyle ancak aşabiliriz.